Da kovulduk, indir beni ananı sikerim gibisinden kelimeler. Daha sonrasında aşağıda tehdit etmeye başlayınca yerini bilmesini sağladım. Böyle yani bana bakışını gördüm Denzel abinin.
Tamam.
Biraz sinirli bakıyordu. Oradan zaten aklıma takıldı. Çıktığımda da Doruk aracının içinde söyledi. Masada konuşuyorlardı. Çalışanım olur musun gibisinden orada sevdiler dedi. Bunu söylemek istedim sadece.
Doruk mu söyledi öyle? Biz masada çalışanım olur musun diye konuşmadık.
Evet.
Bu bizim çalışanımız dedik.
Yeni çalışanımız yeni başlayacak gibi bir konuşma geçti.
Okey.
Bu olur musun dediğimiz anlamına gelmiyor.
Ben yanlış söylemiş olabilirim.
Çok da fark etmiyor zaten.
Bizim için fark ediyor Mirza.
Tam olarak neyi fark ediyor?
Henüz çalışmaya başlamamış, mekanda açılmamış gördüğüme göre.
Yani mekanın açık olup olmaması bizim için... Kes sesini. Mekanın açık olup olmaması bizim için bir şey değiştirmiyor. Bizim altımızda çalışan insanların korumasını bizler sağlarız. Evet.
Ahlakını da sağlayarsanız daha güzel olur.
Mirza.
Ahlakıyla alakalı bir konuya girdim mi beyefendi?
Dinliyorum abi, buyur.
Size sordum. Ahlakla alakalı bir şeyden bahsettim mi?
Okey.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Sıkıntı yok.
Sizin bunu bilmiyor olmanız evet. Burada işleri çok değiştirir. Tam olarak masada ne yaptığını söyledin ogi.
Masada boş boş konuşması en son benim dışarı almama sebep oldu. Masada yaptığı herhangi bir şey yok. Bir kadını işte soyunukken seni izlemek isterim, gel evime gidelim, zaten 18 yaşındayım gibisinden yaptığı konuşmalar. Daha sonrasında bardak falan atmış yere. Şimdi biz alkol satıyoruz fakat alkol sattığımız yerin güvenliğinde çalışmak yani sağlamak isterim ve sağlarız da.
Hı hı.
Nasıl senin koruman?
Haklısın, haklısın. Peki bu kadın, bahsettiğiniz kadın sizin çalışanınız mı?
Hı hı. Yok hayır, müşteri.
Peki mekanınızda herhangi bir olay olduğu zaman insanları hep böyle dışarı çıkartıp döver misiniz?
İlk defa yaşandı biliyor musunuz? Genelde böyle olay yaşanmaz ama bunu bir kişi daha yapsa emin olun yaparım aynısını.
Yani bakış açınızı bilmiyorum ama eğer sizin de kız arkadaşınız, karınız ya da benimsediğiniz bir kız, kardeşiniz, çocuğunuz olabilir. Rahatlıkla benim mekanımda gelip alkolünü içip rahatsız olmadan, hiçbir erkeğin salya sümük ona yavşaklık yapmadan ayrılabilir. Bunun güvencesini sağlamak için böyle bir hareket yaptım. Bunu yapma sebebim de zaten hani oraya polislerin ve ambulansların gelmesi için yaptım. İhbarı da kendim attım. Ama sizin çalışanınız olduğu konusunda herhangi bir fikrim yoktu. Büyük ihtimal olsaydı yani en yakınım Denzel abi. Onu tanırım. Gelip ona söylerdim. Büyük ihtimal o da dersini verirdi diye düşünüyorum.
Ogi, ben seni severim, gerçekten severim.
Eyvallah, karşılıklı.
Bana iyilik yaptığın dönem de oldu. Sohbetimiz, muhabbetimiz de oldu. Ben sadece benim takıldığım nokta şu. Çalışanım olsun olmasın. Benim masamda beni rahatsız edebilecek herhangi bir adam duramaz. En azından alırken bir göz kırpsaydın. Ya ben durumu anlasaydım.
Okey ama senin de orada ne yapıyor bu aptal bunak falan dediğini duyunca dedim yani adamlar ilk defa geliyor benim mekanda.
Yani
Rahatsız olduğunuzu düşündüm açıkçası. Sadece dışarı alacaktım ben ya da diyecektim ki.
bizim ilk aşamada algıladığımız şuydu. Hani ben bu adamı şarkı söyleyip orada evet gergin bir ortam vardı. Bunu hepimiz hissediyorduk zaten. Bu adam orada şarkı söylerken ortamı rahatsız etmesin diye sen onu aldın dışarı çıkardın ve sonrasında dayak yediği zaman biz de normal olarak bu adamı acaba niye dövdü diye düşündük.
Hı hı. Hı hı. Onu aydınlatmaya geldim zaten. Eğer biraz rahatsız yani darladığını hissetseydim aynı Altan Skat'a yaptığım gibi abi bir gelir misin der kenara çeker konuşur başka bir ortama sokardım. Yani bunu daha öncesinde de yaptım. Dışarı bile çıkarmazdım.
Ki zaten dediğin gibi biz Ryan Cole'un bizimle beraber çalıştığını, bizim için iş yaptığını kimseye söylemedik. Siz de bunu bilmiyormuşsunuz.
Ya söylemene gerek yok. Görsem de anlardım abi. Hani hiç aklıma bile gelmedi açıkçası.
Biliyorum biliyorum, farkındayım. Peki bilseydin aynı şeyi yapar mıydın?
Hayır canım. Büyük ihtimal Denzel abi yapardı sanırım. Sohbet etmiştik, cezaları o veriyormuş.
O benim alanımdaki
Ogi'nin vardır bir bildiği.
Öyle düşünmüştüm zaten.
prospektim değil.
Bu konuda kendinle çelişiyorsun o zaman.
Nasıl yani beyefendi?
Daha demin Ryan değil de başka birisi yapsaydı ona da aynı şekilde tepki verirdin dedin. Şu an Ryan'ın bizim altımızda çalışması fikrini etkiledi ve şu an bilseydin yapmayacağını söyledi.
Evet, veririm. Bir oluşuma
Çifte standart mı uyguluyorsun insanlara?
yani şöyle tek başınaysa bu adamın herhangi bir yerde çalıştığı patronu ya da bir lideri yoksa ekip olarak evet cezasını ben veririm. Orada bana yakışan odur. Fakat bu adama sözü geçecek bir adam varsa onun önünde küçük düşürmek ya da o oluşumu küçük düşürmek bana yakışmaz.
Dediğim gibi yani bugün burada şunu fark ettim. Burada bu konuşmayı sen hariç başka biri yapıyor olsaydı ogi, eminim sizin de kaybedecek bir şeyiniz yoktur. Bizim de kaybedecek bir şeyimiz yok. Sonuçta burada bizim çalışanımıza yapılan bir müdahale var. Evet, bunu bilmiyor olman zaten işleri değişir. Bugün burada siz gelmeden önce konuştuğumuz zaman ilk tepkim bunu bilseydi gelip bizle konuşurdu olmuştu. Çünkü seni tanıyoruz.
Evet.
Ama dediğim gibi seni tanıyoruz.
Anladım. Tanımadığınız insanların söylediği şeyler tabii farklı yönlere çekilebilir ama ben ve ekibim böyle konularda genelde hep uzlaşmacı taraf olmuşuzdur. Abi sizin de bilginiz olsun. Ben de emin olun sert bir konuşma yapacak olsam ne ikinize abi derdim. Size abi demem sebebimi biliyorsunuz. Ben 22 yaşlarındaydım sizle tanıştığımda. Biz de bir şeyde bir şeyler yaptık artık. Belirli bir yaşa geldik. Neyin nasıl konuşacağımızı biliyorum evet ama emin olun zaten sevmediğim biri olsaydı devamını getirirdim. Yani çalışanını da sikerim, seni de sikerim muhabbetine gelirdim açıkçası. Burada sadece benim bilmediğim bir olay var. Bunu anlayışla karşılaşacağınızı düşünüyordum. Öyle de oldu sanırım. Ama beyefendinin hala kuşkusu varsa tekrar açıklayabilirim olayı.
Zaten burada bugün burada bu konuşmayı sen değil başkası yapıyor olsaydı emin ol konuşmaya bile fırsatı olmazdı ogi. Bu yüzden yani artık Ryan'ı bizi
Yani senden dostluğumuz demeyeyim ama tanıştığımız, çok özür dilerim diyeyim. Eskiye dayanır, doğru.
yani burada bizim Ryan'ın zaten çalışanımız olduğunu bilseydin bize geleceğinden eminim. O yüzden sadece senden bunu duymak istemiştim buradaki konuşmamızda.
Yani %90 falan değil, %100 böyle olurdu.
Normal şartlarda bu gibi durumlarda, kusura bakma, normal şartlarda bu gibi durumlarda biri bize karşı bir hamle yaptığı zaman çok konuşma taraftarı değiliz.
Sadece yok yok.
Açıkçası bize karşı yapılan bir hamle varsa, bu hamle doğru da olsa yanlış da olsa, farklı bir düşünceyle yapılsa dahi bunun karşılığını veririz. Her zaman bu böyledir.
Yani fakat burada işin içinde sen olduğun zaman ve sen burada bu şekilde bu konuşmayı yaptığın zaman biz zaten bunun olacağını tahmin ediyoruz.
Benziyoruz.
O yüzden yani diyeceğim o ki Ryan Cole artık bizimle beraber çalışıyor ve aşağıda kasada duracak. Barda o servis yapacak. Oranın temizliğinden ve düzeninden o sorumlu olacak. İlerleyen bir dönemde sizlere karşı ya da bulunduğunuz bir ortamda herhangi birine karşı bir saygısızlık olduğu zaman bizimle iletişime geçerseniz iyi olur.
Yani direkt iletişime geçerim. Ayrıca şunu da ekleyeyim. Bu olay benim mekanımda olmamış olsaydı tutup cezasını ben vermeye kalkmazdım zaten. Sadece burada olsa siz de böyle bir şey yapar mıydınız onu merak ediyorum. Ben dediklerini anladım senin ama.
Burada her gün böyle şeyler oluyor ki.
Sonucu ne oluyor peki abi? Peki takılmıyoruz buralara, biz şehirdeyiz de.
Yani bu yanındaki olan, şimdi şöyle düşünüyorum ogi, beni yanlış anlama. Hanımefendi de burada belki bana katılacaktır. Bir kadın bir insanı uzaklaştırmak isterse, ona rahatsızlık veren bir insanı uzaklaştırmak isterse bunu gayet kolay bir şekilde yapabilir diye düşünüyorum. Sonuçta her insan kendini savunabilir. Bu kadın ve erkek olarak değişim göstereceğini düşünmüyorum. Herkes kendini savunabilir. Fakat bizler bu konuşma gerçekleşirken yan masaydık. Konuşmaya çok hakim değildik. Sadece ikilinin yan yana oturduğunu gördük. İkili yan yana otururken birbirleriyle gayet hoş sohbet ediyor gibi görünüyorlardı. Bu sohbetin ardından, sohbet bittikten sonra gelip bir adamı size şikayet etmesi ne kadar normal bilemiyorum. Bence normal değil.
Adamı
Kendisi gayet normal bir şekilde uzaklaştırabilirdi. Git dese gidecek bir adam zaten.
doğru doğru. Ryan amcayı da tanıyorum. Şöyle bunu yapmış zaten, bunu başarmış, uzaklaştırmış kendinden. Fakat kendisi de mekanı terk etmiş. Mekanı terk etmesi demek onun yakın arkadaşlarının ve tek başına olan kadınların, bu kadınlar arasında çok yayılır. Az buçuk tanıyorsunuzdur veya şehirdeki kadınları tanısanız 5 dakika sürmeyeceğini anlarsınız. Bu yayılsa ve ben buna bir karşılık vermesem, kadın kalkıp gittikten sonra bile sürtük orospu gibisinden kelimeler kullandıktan sonra yani benim de orada bir prestijim kalmıyor. Benim demek istediğim bu tamamen.
Anlıyorum.
Yani senin gözünden bakıldığı zaman senin açından mantıklı. Ama bunu sözlü uyarı şeklinde yaptıktan sonra dövmen ne kadar mantıklı onu bilemem. O senin politikan.
Sözlü uyarıdan sonra tehdit edilip annene küfür gelirse abi büyük ihtimal sen de döversin.
Yani bunamış bir adam. Şöyle aynısı burada yaşansa. Mesela Mirza gelse burada Bir kadından sohbet muhabbet etmeye çalışsa, yavşasa ve kadın gidince arkasından sürtük dese. Ben Mirza'yı alsam, evire çevire dövsem, kafasına çöpe sokup orada bıraksam.
Hı hı.
Ben de sana gelip aynı açıklamayı yaparım.
Yani aynı şeyi yapıyorsak sıkıntı yok ama yani ben kardeşlerimden o konudan dolayı rahatım. Şimdi bu adam belki sizin burada da aynı şeyi yapacak. Bilemeyiz. Belki yarın sen de döveceksin Denzel abi. Belki size ve ekibinize karşı yanlış olan bir harekette bulunacak. Düşünsene.
Doğru. Ogi haklı konuştu Denzel.
Evet. Dediğim gibi yani. En azından gelip
Sadece
Yani bu
içimizi rahatlatman güzel oldu.
tabii ki canım, direkt kamudayken yazdım daha çıkmadan.
şehirde Ogi, bu şehirde biz ne biz ahlak bekçisi ne de siz.
Efendim abi.
Herhangi bir insana bir şey olduğu zaman sizi buraya çağırıp konuşacak insanlar değiliz. Fakat işin içinde bu adam bizim çalışanımız olunca işler biraz değişiyor. Siz de hak verirsiniz ki. Sadece olayların biraz aşağı kavuşmasını istedik. Ama dediğim gibi bundan sonra bilmenizi isterim ki Ryan Cole bizimle beraber. Herhangi bir yanlış olursa emin olun cezasını biz keseriz.
Yani kesinlikle. Okey.
Size bir ısmarlamak isterdim ama stokta hiç bira kalmamış. İçerisi bomboş, kurumuş. Bir dahakine diyelim. Açılışa da umarım katılırsınız.
Tabii ki. Tabii ki tabii ki burada oluruz. Sizin de gelip keyifli süreç geçireceğinizi düşünüyordum ama böyle bir aksilik yaşandı ve ilk kez yaşandı. Umarım daha keyifli vakit geçiririz.
Canım da emin ol keyif aldık. Merak etme.
Evet, çok keyifliydi.
Okey, okey. Biz orayı biraz güzel bir yer haline getirmek istiyoruz. Ayrıca orayı sadece böyle partiler için değil, günlük hayatımızda da aktif tutmaya çalışıyoruz. O yüzden biraz da bu hassasiyetim Denzel abi anlarsın.
Sen astım mısın?
Yani bir arkadaşım söylüyor ama doktora gitmedim hiç.
Bu bizim Tyron'da da var. Astım.
Ya da konuşurken <laughs> yani çok dinliyorum falan.
Senin ağzındaki yara ne? Bakayım.
Benim <clears throat> belli oluyor mu pek şey ya, ufakken bir kaza geçirdim, bıçaklandım da ben.
Bakayım. Konuşurken bir dikkatimi çekti. Geçmiş olsun.
Böyle damak diş, teşekkür ederim.
Yakışıyor ama bir serseri bir hava katıyor sana.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Normalde de öyle değilimdir. Çok keyfim yerindeydi de işte biraz andaki durumlar diyelim. Müsait değilim. Arayacağım 2 dakikaya. Okey.
Var mıdır diyeceğiniz bir şey? Gönlünüz rahatladı mı? Okey midir bizim tarafımızdan?
Ya ben şu şekilde, ben sadece bildiğini bildiğim için bayağı gerilmiştim. Biliyorsun diye biliyordum ama bilmiyormuş.
Ama bilmiyormuş adam.
Yani haberim olsa büyük ihtimal sana söylerdim ya. Dediğim gibi evet.
Tabii tabii, buna emin olduğum için zaten inanıyorum.
Bizi... Evet. Ben hatta hiçbir şekilde darp falan da etmeyecektim. Yaşlı başlı adam diyerekten salacak. Tehdit savurmaya baş.
Ölmedi iki amına.
Ya dövecek kadar da vurmadım. Bir iki tane vurdum zaten. Hani attım oraya, bekledim. Pek zarar vermedim kişiye. O sadece ya alkollü de olabilirdi. Alkollü olsa yine okey. Devamında bana tehdit savurunca biraz ne olduğumu şaşırdım. Yani benim mekanımda kadına böyle yapıyor, misafirlerimi rahatsız ediyor diye de düşündüm. Çünkü sizinle bağlantısını bilmiyorum. Masadan alma sebebim o. Hatta direndi orada biraz, sizin üzerinize geldi. Dedim iyice bulaştıracak. Direkt sırtıma aldım, görmüşsünüzdür.
Evet evet, yanımda gerçekleşti.
Sen de ne yapıyor bu amına kodum buna gibisinden bir şey deyince dedim rahatsız oldular, alayım ben.
Bunak, bunak amına koyayım. Ama güzel bir insan. Biraz çılgın. Bugün bir travesti tarafından tecavüze uğruyordu.
Ya,
Ondan dolayı böyle.
Bana mesaj atıyor alnıma değdirdi diye.
ne diyebilirim ki?
Adamın
Müsaadeniz varsa biz geçelim.
Tabii tabii buyurun.
Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan.
Teşekkürler ogi.
Siz de iyi bakın kendinize.
Ne demek, ne demek. Yine de bir şey olur.
Sağ olun.
Bir bilgidir, bir şeydir vesaire. Arayabilirsiniz 7/24.
Aynı şekilde.
Aynen. Tamamdır abi. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Güle güle.
Sağ olasın.
Sinir oldum.
Kardeş görüşürüz. Pardon. Ananı sikeyim gitti.
Ne oldu?
Büyük ihtimal savaşa gireceğiz. Çil dedim daha yeni.
Ne alaka?
Lanetli kelime.
<laughs> Salak.
<clears throat> Az daha zorlasaydı şansını zaten o anda girecektik.
Mesela senin ananı sikeyim, adamın ahlakına diye laf ediyorsun. Adamın ahlakıyla ne alakası var?
Oğlum bunlarda ahlak yok ki.
Ryan ahlakıyla.
Bunlar karıları falan seks objesi olarak görüyor. Bilmiyor musun amına?
Ya bunlarda ahlak yok da o ki sen ne kadardır tanıyorsun?
Görsünler bana ne amına koyayım. Bende var.
Bunların gücü falan ne böyle yok buradan böyle çıkamazdın bilmem ne.
Yani
Yani şöyle söyleyeyim. 3 kişi gittik oraya.
Bu arada bilmediğim için soruyorum yani.
Oraya kim giderse gitsin çıkamaz. Kendi club evleri. Şimdi onu tehdit olarak değil. Şöyle algıla. Yani bu hareket bize karşı yapılamaz. Bu adamlar da bir duruş sergilemeye çalışıyor ya şimdi. Bunu biraz bize de göstermek istediler. Ben tabii ki canım.
sen de izin verdin aslında bir nevi.
Bunların kendini göstermesi benim işime gelir.
Anladım.
Yarın bir gün silah almak istediklerinde bana gelecekler. Bütün bilgilerini ben veriyorum oğlum. Benim bağlantım bu adamlar. Var mı konuşmada yanlış bulduğunuz bir yer?
Yani benim yok.
Hmm.
Sadece böyle şeyden rahatsız oldum.
Ya Hı.
Biraz onlar da kiminle ne konuştuğunun farkına varsın yani seninle konuşurken.
Evet.
Ona sinirlendim anladın mı?
Yani bence
Yani ne kadar şey olursa olsun konuşma üslubuna da birazcık dikkat etmeleri gerekiyordu bence. Çünkü onlarla aynı eşit seviyede değiliz.
kanka zaten düzgün konuştular. Sen çok...
Yok yok, aynı seviyede değiliz. İstesem tek başıma da ezerim yani onları.
Şimdi biz de o adamları çok tanımıyoruz kardeşim. Şöyle yani okey tamam <laughs> dediğim.
Ya hayır konuşmada yanlış bir
Yok yok, hayır, ondan dolayı demiyorum.
Şunu söyleyeceğim, şunu söyleyeceğim, şunu söyleyeceğim.
şey yok bu arada. Senin tavrında
Bu adamlar
Kes, hiç konuşma, hiç konuşma bırak, hiç yağma yazma.
da onların tavrında da yok anladın mı? Ben sadece sana
okey.
Şşş.
böyle biraz yüksekten konuşulunca kendim
Ya
Ezemem
kilitlendim anladın mı?
bana yüksek konuşmasına bir tık ben izin veriyorum.
orada amına koyayım.
Bu ogi olduğum için. Şimdi Beço konuşsaydı böyle olmazdı. Ben sonuç olarak abi falan diyorum.
Bir de abi dedin evet ya ben aranızda bir bağ olduğunu anladım.
Bir de evet çok eski tanıyorum.
Ananı sikeyim Mirza.
O zamanlarda da kasabanın hükmünü sürüyorlardı.
Hı hı,
Şimdi de Step City'de. Geçen bu adamla tanışırken de Step City bizden sorulur dedi.
anladım.
Bu adamın illaki bir gücü vardı. Bir de bu adamların evine gittik biz.
Ben MC o işte Yellow Jack olarak düşünmüyorum ki.
Hı hı.
Yellow Jack içerisinde öyle bir şey yapabilirsin ama dışarıda da ben her an öldürebilirim seni.
Tabii canım zaten ama şimdi Ryan Cole yüzünden de ne kadar bu adamlara ben atar yapayım, anladın mı?
Evet gerek yok.
Adam çalışanım malışanım diyor. Yani çalıştırsın. Benim bu arada cidden bilgim yoktu çalışanlar olduğuyla alakalı.
Konuşuldu. Hatta Ryan şey dedi artık işsiz değilim falan hani anladın mı? O an orada dönüyordu o muhabbet zaten.
Hı hı. Ya onlar da bunun üstüne çok gitmedi zaten. Eğer biraz daha tanısanız şey dersiniz. Yani adamlar ılıman konuşmuş dersiniz. Çünkü o Damon abi, Denzel abi falan tutup ağzını bile açmazlar yani. Biraz icraatçı adamlar.
Hı, yok tanımadığım için sordum zaten ya.
Benim duyduğum, bildiğim bu. Ama ben gayet orada dedim ki yani yine biri böyle bir şey yapsa yine aynısını yapardım. Sadece bir ekibi oluşuma bağlı olursa giderim üstüne bildiririm yani. Bu kadar basit.
Sen iyi konuştun ya. Ya sen bağın iletişim olan bir adamla, saygı duyduğun bir adamla nasıl konuşursan kendinden ödün vermeden o şekilde konuştun. Ben sadece adamları falan da tanımadığım için böyle yani sen o gitsin anladın mı?
E tabii canım.
Benim yanımda kimse seninle öyle konuşamaz. Ben titreniyorum, kuruluyorum. <laughs>
Ama bir şeye kaçırıyorsun. Oraya üç kişi gittik, adamların evindeyiz.
Evet evet.
Onlar biraz öyle. Şimdi mesela ben sana bir şey söyleyeyim. Yarın bir gün bir şeye ihtiyaçları oldu diyelim, bu adamlar çatıya geldi. O zaman işler değişecek.
E zaten yani ben orada konuşmaya devam da ederdim.
Yani zaten.
Ama sana bıraktım zaten. Cevap vermedim. Polemiğe bile girmedim.
Ya zaten muhatapları o giydi ya tanışıyorlarmış da hoş olmazdı yani. İyi oldu ya.